Merhaba, bugün e, farklı bir sorunla yine karşı karşıyayız. E, siz de çelik baza diye satılan çelik bazalardan aldıysanız ve bu çelik bir şekilde gacır gucur sesler çıkartıyorsa sürekli, yani e, akşam oldu ki çocuklara bakmaya kalkıyorsunuz. Evde dört tane çocuk var diyelim veya çok çocuk var. İkide bir kalkıyorsunuz, bir suyuna gidiyorsunuz, bir tuvaletine gidiyorsunuz. Yat yat derken her veyahut da ufak bir sağa dönüyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Gıcır gıcır ediveriyor yatak. Bu da adamın sinirini bozuyor. Tabii ki e, benim tavsiyem size e, bu bazalardan almamanız, ahşap baza almanız. Ama tabii ki aldıysanız da şimdi e, bu sorunu minimuma indirmeyi deneyeceğiz. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Ee, bir çözüm olabilir. Yani bu şekilde yaptığım zaman e, ben göstereceğim birazdan. Minimum seviyede sesi düzeltmiş oluyorsunuz. Hemen başlayalım. Evet, şimdi e, görüyorsunuz bazayı komple söktüm ben. E, bunlarda makas sistemi var. Bu şekilde. Ayakta dursun diye pistonları da var. Bu bu şekilde kalktığı zaman, yukarıya doğru kalktığı zaman bazanız açılıyor, kapanıyor işte. Tüm yük de şuradaki iki tane dikmeye binmiş oluyor. Ee, bu sesin gelmesinin sebebinin en büyük sebeplerinden biri de hemen şurada göstereceğim. Şu şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane demirin birbirine çok sıkı şekilde bağlandığından dolayı bakın yük bindiği zaman bak yük bindiği zaman doğal olarak bu birleşim yerleri birbirine sürttüğü, sadece bir tanesinin bu sesi çıkarttığını düşünürsek bu yatakta da bu vidalardan nereden baksanız toplasanız iki tane burada, iki, dört, altı, sekiz tane vida var. sekiz tane vidanın üstünde baskı uygulandığında e, bu sesler tamamı toplanıyor ve hepsinin bir arada olduğu ses Sirkeci tren istasyonunda kötü. Hemen işte koyulalım. Evet, şimdi çözüm ne olacak? Nasıl çözeceğiz bunu? Tabii ki birbirine bağlı olan demir kısımları birbirinden ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Tabii ki bu plastik contalarla bu ses problemini çözmüş olacağız. Yağlamak hiçbir şekilde çözüme ulaşmıyor. Çünkü yağ akıp gidiyor zaten aşağıya doğru. Boyalı ürün olduğu için, paslı ürün olmadığı için zaten aşağı doğru akıp gidiyor. O yüzden şimdi bütün demir aksanı birbirinden ayırıp şöyle hemen göstereyim. Birbirinden ayıracağız. Başlayalım. Bu şekilde sökelim.
Evet, gördüğünüz gibi bu vidayı söktüm. Şimdi sesi gidermek amaçlı. Ee, bakın kendi başına olduğu zaman çok hafif bir tiz sesi var. Bu ses de önemli değil zaten. Şöyle bu boyda plastik bir conta. Yani maksat demir demire değdiğinde e, o cılt sesi vermesin. Hatta ben iki conta koyacağım ki işi garanti olsun. Ya bununla uğraşmayalım. Şimdi aralarında plastik olduğu için ne yapacak? Bu sesi artık çıkarmayacak. Evet. Şimdi plastik contayı koyduktan sonra epey sıkacağız. Güzelce sıkabiliriz. İstediğimiz kadar sıkabiliriz. Böylece. Evet, sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Ki sağlam olsun. Ee, şu an plastiği iyice ezdi zaten. Bayağı güzel ezdi. Plastik arasında sıkıştı. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı uygulamayı bu arkada bulunan vidaya da yapıyoruz. Yani şuradaki vidaya. Orada yatağın içinde hala malzemeler var. Malzemeleri çıkarmamıştım. Bunu da ne yapıyoruz? Demiri birbirinden ayırıyoruz. Evet. Şunu da şöyle sökelim. Hareketli parçalar birbirine aralarına conta koyulmadan bağlandığı için birbirlerine sürtme yaparak çok yüksek derecede ses çıkarmasına sebep oluyor. Şimdi bunu da buraya contasını koyduk. Şöyle contayı güzel ortalayalım. Sıkıştırdığı zaman sağa sola da yayılmasın.
Evet, güçlüce sıkıyoruz. Evet. Evet. Şimdi plastikle bunu sabitledik. Hemen bakıyoruz. Kapalı konuma getiriyorum. Bakın az önce bastırdığımda ki ses ne oldu? Gitti. Şu an hafif bir ses var ama bu da bazanın artık kendi demirinin sesi. Yani bu iki demirin arasında olan ses böylece gitmiş oldu. Bu kadar basit. Aynı e, plastikleri bu pistonun arasına da koyacağım. Normalde bu piston burada duruyor bu şekilde kapalı vaziyette ama daha sonradan bunun arasına da koyacağım. Şimdi e, bu işlemi ne yapıyoruz? Bütün demirleri yapıyoruz. Hepsine plastiği takıyoruz. Plastiği taktıktan sonra e, böylece sonra diğer <clears throat> üstlerini bağlamaya geçebilirim. Ve bu pistonu da bağlayabiliriz. Sıkıntı yok. Hemen devam ediyoruz. Şimdi karşı tarafa geçiyorum. Karşı tarafın demirlerini de aynı şekilde plastikleyeceğim. Normalde ahşaptan bir baza yapıp bunu komple çöpe atmayı düşünüyordum. Yeni bir ahşaptan baza yaparsanız size bu e, eğer kendiniz yapmanız, işçiliğini de kendiniz yapmanız dahilinde dört yüz liraya ahşap bir baza yapabilirsiniz. Ama onun yerine beş liraya ben bu plastikleri ve contaları aldım. Bir müddet daha idare etsin istiyorum. Burada sıkıntı <clears throat> koca bazanın şu demire bağlı olması. Bakın hele burası bazanın ortası, yani kenarlarında e, şu ahşap olduğu için, gördüğünüz gibi bu ahşap olduğu için en azından buradakileri birkaç tane daha sabit vida atabilirim. Şuralara yıldız vida atabilirim ve mukavemeti fazla olur. Şuraya da iki tane daha şu suntayla demiri tutan vidalardan atabilirim. Ama gördüğünüz gibi orta kısımda orta kısımda komple boş bırakıldığı için e, buraya hiçbir şey koyamayız. Yani olduğu gibi bu şekilde boş kalacak buralar mecbur. Şimdi yani oraları destekleyemeyeceğiz.
Bunu buraya da devam edelim. Bu tarafı da takıyorum şimdi. Bunları mümkün olunca sıkı yapalım. Hareket etmesin. Evet. Evet. Tamam. Şimdi bunlar tamam. Bu tarafta zaten gıcırdama yok gördüğünüz gibi. Evet. Bu da bu şekilde tamam. Şimdi diğer tarafı da aynı uygulamayı yapacağım. Diğer tarafta da aynı e, dört, dört tane e, conta takacağım karşı tarafa. Onu da taktıktan sonra e, bu söktüğüm üst parçayı da bağlayacağım. Sonra pistonları bağlayacağım. Bu kadar. Ve bakacağız. E, ses olayını giderebildik mi gideremedik mi göreceğiz hep beraber. E, şimdi ayakları, e, ayakları ile ilgili yeri göstermek için bazayı havaya kaldıracağım. E, bilginiz olsun. Bu bunlar pistonlu malzemeler olduğu için kaldırmadan önce muhakkak bunları bağlayın. Bağlamazsanız e, çok kötü şeyler yaşayabilirsiniz. E, açılırsa sizi fırlatır atar. Çok güçlü, ona göre bilginiz olsun. Şimdi havaya kaldıracağım bunu.
Gördüğünüz gibi şu anda dik bir şekilde duruyor malzeme. Koskoca bazada iki başta, iki de aşağıda, yani bir bazada dört tane ayak koymuşlar. Görüyorsunuz. Dört tane ayak. Yani bununla, bu dört tane ayakla bu bazanın e, durması mümkün değil ya. Bakın şunu ben zaten ekstradan taktım. Taşıyıcıların hepsini şu kenarda. Normalde aslında bu kenarda olması lazım ayakların. Yani dikmeyi tutması lazım. Ama gitmiş ortadaki çubuklara saplamışlar ayakları. Hele ortada zaten hiç ayak yok. Bomboş. Yani bu yatak nereden destek alacak? Ama bunun normalde ötmesi, ötmesi için üstüne birinin oturması bile gerekmiyor yani. Bakın görüyorsunuz. Şu ayağı da ben ekstradan ekledim. Böyle demir ayaklar var sekiz santimlik. Bunlar gayet güzel. Bunlardan takacağız. Yalnız ben burada bulamadığım için şu an elimde bir tane bundan var. İki tane de plastik ayak bağlayacağım. Hemen işleme geçelim. Evet, şimdi şu akıllı vidalarla ayakları uygun yere bağlayacağız. Ortada hiç ayak yok. Bu iki bazayı bu ayakla beraber birbirine bağlamayın. Sadece yarım birbirine diğeri destek olsun. Ee, bizim dikmemiz nerede? Burada. Burası ayak kısmı. Bizim için aslında önemli olan şurası. Yani tam şuradaki dikme. Çünkü neden derseniz bu ayağı taşıyor. Hemen şuradan akıllı vidayla sallıyoruz. Yani böyle attık. Evet, böyle güzelce sıkıyoruz. İki ayak daha bağlayacağım. Plastik ayaklardan. Demirlerden bulamadım. Yine bu ayakları da taşıyıcıların üzerine atacağım. Tam şuraya. Taşıyıcı demirin olduğu yere.
Evet, şimdi buraya da atıyoruz. Tam şuraya. Taşıyıcının altına. Evet. Evet, ayaklar sağlam oldu. Evet. Gördüğünüz gibi şu anda ayakları da yerine takabilirim. Ya şu an ben biraz abarttım ay- ayak olayı. Biraz fazla bağladım. <clears throat> Normalde iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane ayak kesinlikle olması lazım bunun altında. Yani sonuçta iki metre yüz altmış santim bir baza. Bunu da yaptıktan sonra, sonra sadece çok kısa bir işlemimiz kalacak. Evet. Ayak olarak da sabitlemesini yaptık. Gördüğünüz gibi, e, ayakları görüyorsunuz. İşte kenarda ikişer tane, başlarda ikişer tane olmak üzere ayaklarımızı sabitledik. Şimdi bazayı tekrar eski haline alıyorum. <clears throat> Bu iki bazayı kesinlikle birbirine bağlamayın. Bilginiz olsun. Birbirine bağladığınız zaman arada yine sıkıntılar oluşturacaktır. Muhakkak bu iki baza plastik bir parçayla birbirine ayrılır. Yani hiçbir demirin birbirine değmemesi lazım. Birbirine değen her yer sizin için sıkıntı yaratıyor. Bilginiz olsun.
Evet, şu anda normal bir şekilde topladım. Gördüğünüz gibi ayakları görebiliyorsunuz burada. bir, iki, üç, dört. Dörder tane fazla ayak göz çıkarmaz dedim. Sadece iki ayağı ben eklemiş oldum. Yani iki, bir tane ortaya üç. Toplamda beş ayak takmış oldum ben fazladan buna. Ama sonuçta gürültü kesilmiş oldu. Dediğim gibi sadece e, conta ve ayaklarla bu işi çözebiliyorsunuz. Yapmanız gereken üç dört liralık conta almak ve dört beş liralık ayaklardan beş altı tane almak ve bu sorunu çözebiliyorsunuz. Normalde ben bazayı artık neredeyse komple çöpe atmayı düşünüyordum. Ama e, minimuma indirmedim. Sorun bildiğiniz çözüldü yani. O yüzden çok güzel oldu. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.